Herkese günaydın. Bugün Bitcoin'in önce temel analiz, ardından teknik analiz yaparak devam edeceğiz. Kuantitatif kripto verilerine baktığımız zaman trendin en güçlü coinlerden BNB'yi görüyoruz. Trende olumlu coinlerden de çok fazla tanıdık bir coin yok. Ekonomi takvimine geldiğimiz zaman bugün 12 dakika sonra Avrupa Merkez Bankası aylık raporları var. Faiz oranlarını yükseltme, enflasyonu dizginlemek için para politikasını sıkıştırma konusunda kararlı. Chicago Fed Başkanı Chris Evans Salı günkü yaptığı açıklamadan Merkez Bankası'nın enflasyon düzeltilene kadar normalden daha yüksek artışların sürdüreceğini söyledi. 12 Nisan'dan beri en yüksek noktaya yakınken AP2 ayın en yüksek seviyesine çıktı. Solana suistimalden zarar gördü. 8000'e yakın sol tabanlı cüzdanın güvenliği bozuldu. Solana akıllı sözleşme projesi 8000'e yakın Solana tabanlı cüzdanın güvenliğinin ihlal edildiğini keşfedilmesinden sonra bir kez daha sorun yaşıyoruz. Solana mağdur cüzdan sahiplerinden bir anket doldurmalarını istiyor ve ekip mühendislerinin temel nedeni araştırdığını vurguladı. Teknik tarafa geçecek olursak dün bu trendimiz kırılmıştı. Tekrar altına bir kapanış geldi. 23.700'ü kıramayan bir Bitcoin görüyoruz. Hala 22.600 ilk desteğimiz. Oranın kırılması ardından 22.000 dolarlara kadar giden bir Bitcoin görebiliriz. Ve burada ekstra olarak bir yükselen trendimiz var. Buranın kırılması ardından da 20.700'lere kadar giden bir Bitcoin görebiliriz. 23.700'ün kırılması durumunda da 24.600'lere giden bir Bitcoin görebiliriz. Burada Bollinger Bandlarımıza baktığımız zaman orta bandın üzerine kıramıyoruz. Bollinger orta bandından red yiyoruz. Buranın üzerine atmamız lazım 23.107. Emeribon'a red yiyoruz. Hem 4 saatlikte hem de saatlik grafikte Emeribon'un altındayız. 23.200 üzerine atmamız gerek. Hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman EMA 20'den red yiyoruz. Burada hem Bollinger orta bandından hem Emeribon direncinden hem de hareketli ortalamalarda EMA 20'den red yiyoruz. Bizim burada 23.200 üzerinde bir kapanış görmemiz gerek. Hemen RSI'larımıza baktığımız zaman RSI'miz sat sinyali veriyor. RSI sıkıntı. MACD'de sat sinyalinde bu da sıkıntı. Saatlik grafiğimize bakacak olursak burada bir alçalan kanalımız var. Dün bunun altına bir fake attılar. Şu an üzerinde tutunan bir Bitcoin görüyoruz. Bizim burada da 23.400'ün üzerinde bir kapanış görmemiz gerek. Aksi takdirde kanalın içine girmemiz durumunda 22.000 dolarlara kadar giden bir Bitcoin görebiliriz. Saatlik grafikte Bollinger orta bandının altındayız.
Ve EMA da altındayız. Bizim burada da 23.100, 23.200'ün üzerinde bir kapanış görmemiz lazım. 23.500 seviyesinin kırılmasıyla 23.800'e giden bir Bitcoin görebiliriz. RSI'lerimize baktığımız zaman RSI'miz sat sinyalinde, MACD'de sat sinyalinde, bunlar da sıkıntı.